Hayır Priti, bunu yapamam. Tüp bebek falan öyle olmaz.
Emin misin?
Evet, eminim.
İyi düşün.
Düşündüm Priti. Nil'i bu kadar da kandıramam. Ona zaten çok yalan söyledim. Hamileyim dedim. Bunun için yeterince kötü hissederken üstüne bir de ondan habersiz tüp bebek. Hayır, olmaz.
Her şeyde bir dram yaratmak zorundasın Aru. Niçin? Neden herkes gibi ilişkileri, hayatı normal yaşamayı seçmiyorsun?
Akşu, inan benim de haberim yoktu. Hamile olduğumu sanıyordum ama anladım ki yanlış alarmmış. Yemin ederim doğruyu söylüyorum.
Yanlış alarm hakkında bir şey bilmediğimi mi sanıyorsun? Bu yüzden kan testi yaptırdık biz. Hamile değilsen bunu o zaman anlamış olmalıydın. O zaman bize söylemen gerekirdi. Neden söylemedin?
Çünkü hayatımda ilk defa kabul gördüm. Büyük babam, ailemiz ve bir ailesi beni bağrına bastı. Yürekten kabul etti.
Nil dur. Nil sakin ol. Nil dur, ne yapıyorsun sen? Hey Nil. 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 Nil dur. Ne yapıyorsun Nil?
Sakin olmaya çalış.
Nil dur.
Nil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.